Geçmişteki acılarına, gözyaşlarına bir şey yapamam. Ben, ben gülecek gözlerimize kefil olmaya, acıtmadan sevmeye geldim. Ne gecenin karanlığını, ne de gündüzün aydınlığını ayırt etmeden. Yeşile, pembeye, elaya, karaya, her bir renge seninle bulanmaya, sen, ben değil, biz olmaya geldim. Acıya da tatlıya da razıyım. Tüm yollardan sapmaya, yeni bir yolda el ele olmaya. Ben, ben bal kadınımı sevmeye geldim. Ben bal kadınımı sevmeye geldim. Yüreğindeki boşluğu, yüreğindeki acılarla doldurmaya değil, ben yüreğin olmaya geldim. Tenindeki ter, gözündeki fer, yüreğindeki kelebek olmaya. Ben bal kadınımı sevmeye geldim. Zor olur belki gözyaşlarını yerine koymak, geçmişi silmek, acıları dindirmek. Ben yüreğimize umut tohumları ekmek, sabırla sulamak, nadasa bırakılmış gönül bahçenin bahçıvanı olmak. Hayatı yeniden yeşillendirmek için geldim. Sen ve ben birer kara bulutken kucaklaşıp yıkılmış, yakılmış, tarumar edilmiş hayatımızın üstüne bereket gibi yağmaya, iki yüreğe tek bir can olmaya, kanayan yaralara pansuman değil, ilaç olmaya, tenimizle, terimizle biz olmaya geldim. Sana geldim, sana, sana. Ben bal kadınımı sevmeye geldim. Ben bal kadınımı sevmeye geldim. Sana geldim, sana. Ben sana geldim. Ben bal kadınımı sevmeye geldim. Ben bal kadınımı sevmeye geldim.
Kudret Kobal kalemidir. Yüreğinden var olsun. Ocakta kestane gibi yakıp, Şubat'ta yüreğimi dondurup da gitseydin. Mart'ta ayaza yatırıp, Nisan'da doğa yeniden doğarken ölüme bırakıp da gitseydin. Mayıs'ta Hızır ile İlyas buluşur. Sen tüm kuzak kucaklaşmaları yalan kılıp da gitseydin. Haziran'da dalları kiraz, Temmuz'da asmaları üzüm basar. Sen Ağustos'ta hepsini bana zehir edip, Eylül'de gözyaşlarımı incir ağacına asıp da gitseydin. Kan kusup kızılcık şerbeti içtim demem için, Ekim'de nar gibi tane tane dökülmem için. Kasım'da gitseydin. Portakal gibi dilim dilim bölünmem, limon gibi ekşimem, armut gibi düşüp toprak olmam için. Aralık'ta bırakıp da gitseydin. Bir Kudret Kobal şiiridir. Kalemin kahve olsun hocam. Ey aşktan nasibini almamış gafil! Aşk ateşinde yanmayı kora el basmak sanıyorsan sanma. Yürekteki tek bir yarayı onlarca bıçak kesene eş tutuyorsan tutma. Gafil. Gözlerden akan yaşları çöle düşen yağmur bereketi sanıyorsan sanma. İçte kopan fırtınaya okyanus dalgası diyorsan, her aşk arzusuna geçer, heves diyorsan deme. Gönüldeki kıpırtıyı kanat çırpışıyla eş tutuyorsun, tutma. Aşk uğruna helak olmaya, ölü toprağına girmek diyorsan deme. Ey bahtsız, mutsuz gafil, hiçbir şeyden ders almıyor, aşkı tanımıyorsan, suskun bir bülbül ol ki, aşka toz konduran, laf yetiştiren olma. Ey aşktan nasibini almamış gafil!
Kudret Kobal şiiridir üstadım. Ellerinden öpüyorum seni. Güzel yüreğinden. Eller titrer, gözler dalar, harfler dağılır, kelimeler zorlanır. Cümleler düşer de kağıda, bir türlü dökemezsin yazmak istediğinde. Korkuların kavga eder, yazdıklarını silmeye kıyamazsın. Yazdıkça yazasın gelir. Ona dair, sevdaya dair mısralar üretir, yüreğine de dur da diyemezsin. Şehrin her sokağında yürüyesin vardır da adresi bir türlü bilemezsin. Sokağını bulursun da sokak lambası sönmüştür. Penceresini sezemezsin. Denize bakarsın da ne resme ne de yazıya dökemezsin. Öyle dalarsın ki denizin mavisine, güneş batmış, ay çıkmış, yakamozlar kiminle dans etmiş bilemezsin. Uzanırsın kumsala, yorgun başını koyduğun yarın göğsü mü, kum mu bilemezsin. Yüreğin sıkışır, ah diyemezsin. Sızlar durur, hoşuna gider de yanında yok diye gülemezsin. Kağıt ıslanır, kelimeler dağılır. Yeniden, yeniden yazarsın da nazar olmasın diye bu son sevda olsun diyemezsin. Gelişiyle birçok gidişe ve bidişe üç nokta koymuştur da sen yüreğine yazarsın da açıklaması olsun hayatın diye iki nokta üst üste koyup kağıda dökemezsin. Bir kahve yaparsın, kokusu gelsin diye. Bir de çiçek koyarsın yanına. O var artık bilirsin de yanında yok diye içemezsin. Onsuz son kahve, onsuz son gün olacak bilirsin. Bunları inci gibi kağıda dökersin de üzülür, içi sızlar. Bir kelebek gibi tir tir titrer diye ucu yakılan bir mektup gönderemezsin. Bunları inci gibi kağıda dökersin de üzülür, içi sızlar. Bir kelebek gibi tir tir titrer diye ucu yakılan bir mektup gönderemezsin. on altı Ağustos on altı otuz beş iki bin yirmi üç Kudret Kobal şiiridir. Üstadım, efsanesin sen. Yaşayan efsane.